Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyama hoş geldiniz. Mayasız pişi tarifiyle bugün de karşınızdayım. Bunun için iki yumurtaya, bir su bardağı yoğurda, bir buçuk çay bardağı ılık suya, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir paket kabartma tozuna, bir tatlı kaşığı tuza, altı su bardağı una ve bir tatlı kaşığı sirkeye ihtiyacımız var. Öncelikle sıvı malzemelerimizi çırpıyoruz. Yoğurdumuzu, yumurtamızı, ılık suyumuzu ve sirkemizi, yağımızı da beraber güzelce çırpıyoruz. Karıştırma kabımızda. Arkasından altı su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuz elle, ele yapışmayan bir hamur olacak arkadaşlar. Eğer altı su bardağı un size fazla az gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Ben bu hamuru beş kişilik olan aileme göre yaptım. Siz yarı ölçüsünde kullanabilirsiniz, daha az kişiyseniz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra on beş dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar. Elimizle de güzelce pekiştiriyoruz hamurumuzu. Tuzumuzu ve kabartma tozumuzu da hamurumuza ekliyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz ele yapışmıyor. Tezgahımızın üzerinde ya da masamızın üzerinde dört eşit parçaya bölüyoruz. Diğer parçaların üzerine bir poşet ya da streç film örtüyoruz ki kurumasın hamurumuz. Merdane yardımıyla diğer parçamızı açıyoruz. bir santimetre kalınlığında. Daha fazla inceltirseniz, e, tezgahtan çıkaramazsınız. <clears throat> Açtığımız hamurumuzdan bardak yardımıyla daireler oluşturuyoruz. Kızartma tavamıza da bu arada sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Çok aşırı koymanıza gerek yok. Pişiyi, e, karşılayacak miktarda olması önemli. Kızdırdıktan sonra yağımızı üzerinde pişilerimizi arkalı önlü kızartıyoruz. Bu pişi mayasız ve az yağ çeken türden. O yüzden pratik ve lezzetli. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum şimdiden. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.